Selamun aleyküm beyler. 2 gündür video atmıyordum. Bir sessizliğimi bozayım dedim. Hem analizi yapılacak bir deneme var. Daha cevap anahtarlar çıkmadı. Lakin bir dakika. Oh. Anam çay demlemiş. Varsa benim gibi adam gelsin beraber içelim. Şimdi şu denemenin şöyle bir analizini yapayım. Bu arada dostlar selamünaleyküm demediysem. Türkçesi zordu. Yalan yok. Yalnız <laughs> din sorularını abi bir dakika göstereyim size de. Şimdi. Şuna bak lan. Sahih olmayan hadis koymuş. Yani şu soruya bak. Din kültüründeki soruya bak. Şıklara bak. Ateizm, deizm, politeizm, mono. Tamam zor bir soru değil. Lan sen din sorusun ama lan hani şu soruya bak. Şu soruya bak. Yani vallahi bu soruyu arkadaşlar Ebu Cehil'in parmağı var bence bu sorularda yani. Bu kadar dandik bir din soru sorma biçimi olamaz. Coğrafyası tırttı, kolaydı. Bu da kolaydı. Ama hani Ebu Cehil bu işte bir parmağı var bence. Abi araştırılsın. Şu soruya bak ya. Mesela bir netim, bir net olmuyor. 1,25 netim tamamen gitti bu sorudan. Bidat işaretlemiştim. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Matematiği fena değildi. Matematikte de bir saçmalık var. Şöyle bir saçmalık var. Şimdi ya bak Bilkent soru var burada. Ya amına koyayım, siz benim üniversiteme nasıl izinsiz koyuyorsunuz? Bura benim üniversitem. Bu zor bir soruydu. <laughs> Bunu yapamamışım. Ya üniversiteme izinsiz koydukları için bilerek çözmedim bu soruyu. Kendilerine çağrımdır. Bir daha kullanmasınlar. Buna bak mesela. 1. Bunu geç. Bir dakika. 1, 2, 3, 4 tane katı cisim sormuş lan. Oğlum 4 tane katı cisim sorulur mu? Kim hazırladı bu sınavı? Neyse çok kötü bir deneme değildi. Ama ne bileyim problemleri kolay sormuşlar. Onun yerine 4 tane katı cisim fıttıralım da şey yapalım. Oradan sikelim demişler. Belki zor problem sorsalar daha makbule geçer. Yani piramit bilsem yapacağım sorular. Prizma da biliyorum da. Hani altıgenin... Lan bunu yapmışım bir dakika. Fizikte 3 tane çözdüm. Bu gerçekten bomba gibi. Başka?
Öyle. Fende de 16-17 tane işaretlemiş olmam lazım. Yalnız bizim kurumda şey yapıyormuş. Ben denemeye Patrick Bateman diye girdim. De Patrick Bateman yazdım. Kurumun müdürü çok sinirleniyormuş. İşte farklı isim girenleri okutmuyormuş falan. Kendisi bilir vallahi, ne diyeyim. Sigma'yı kaybetti yani. Onun haricinde başka ne yaptığımı bir göstereyim sizlere bir dakika. Şu fasikülle bayağı çözdüm ve bir dakika. Ulan vallahi beni bir bu kadar bir annem sevdi, bir de Barış Hoca. Bir de Barış Hoca sevdi yani. Bir tanesiniz Barış Hocam. Neyse. ÖSYM bakış baktım. Ananı. Heh. Şunu yaptım. Şunda da işlem hatası yaptım. Sonra çok üşendim, saldım. Sürekliliği bitirdikten ama şey yapacağım. Bu hafta Özdebir var. Özdebir'de 100 yaparsam bana çeşitli mecralardan ödüller gelecek. Ya bilmiyorum, herkesle anlaştım. 100 net üstü yaparsam şunu şunu vereceğim, bunu bunu vereceğim diye. Vallahi birilerinin kredi kartını patlatmayı planlıyorum ben de. Şu an TYT'ye odaklandım. Limite ara vereceğim. Özdebir'den sonra da full artık limit türev integral abanıp bitireceğim inşallah sınavlar başlamadan. Video gördüm, onu size göstermek istiyorum. Bak bak bak. Ses full mü beyler? Niye bu kadar az lan?
Daha önemli olduğunu bilsek de inatla TYT çalışıp TYT netlerimize üzülmeye devam ederiz. Biz YKS 2020 günü yeni ders hayatımızın ilk günüdür.
Abi böyle videolar karşıma çıkmasın ya. Neyse beyler, işte çok aksiyonlu bir hayatım yok. Video fikirleriniz var, gördüm. Bazılarınız demiş işte yok yayın evi tier list çek demişsiniz. Bazılarınız hocaları kapıştır demişsiniz. Vallahi arkadaşlar yaparız. Bugüne nasip olmadı. Muhtemelen pazartesi veya bir mucize olursa pazar fikirlerinizi çekerim. Onun haricinde dostlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyorum. Allah'a emanet.